Deniz ve mehtap sordular seni, neredesin? Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Canım dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Ulu Çatalkaya'nın, gök mavisi körfezin, yeşil yamanların, çeşitli bağlarınla. Ege'nin güzeli, inciler incisisin. Canım dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Gurbette sensizim, avare bir öksüzüm. Kalbim seni arar, hep senin için çarpar. Sevgili İzmir'im, canımı veririm, ben esirinim. Dünyayı dolaştım, birçok kıta aştım. Güzelim İzmir, eşini aradım, her yeri taradım. Bir tanem İzmir, daracık yolların, yiğit efelerinle. Körfez'de mehtabın.